Merhabalar. Altay VIP Luxury Car Designers olarak herkese selamlar. Ben Altay Dinç. Dünyanın en iyi otobüs fuarı olan BUSWORLD'e katılım sağladık bu sene. Geçtiğimiz senelerde BUSWORLD fuarlarında pandemiden dolayı belirli aksaklıklar ve iptal edilme olayları oldu. Bu seneki katılım oranı ve ilgi oldukça fazla. Bizler de başkent dizaynı kuruluşu olan Altay VIP Luxury Car Designers olarak fuara katılımımızı sağladık. Ve Türkiye'deki ilk Maybach Sprinter'ı sizlerin huzuruna sunuyoruz. Araç içerisinde ve dışarısında yapmış olduğumuz değişikliklerde katılımcıların oldukça ilgisini çekti. Yurt dışından ve yurt içinden katılan misafirler aracımıza oldukça ilgi gösterdi ve bu da bizi oldukça mutlu etti. Sizlerin de gördüğü gibi bu VIP aracımız diğer araçlardan oldukça farklı ve oldukça etkileyici. Arkadaşlarımızın size aktaracağı detayda da gördüğünüz gibi araç içerisinde kullanmış olduğumuz bütün ekipmanları üst seviyede tutmaya çalıştık. Gerek işçilik gerek ise kalite manasında hiçbir şekilde ödün vermedik. Ve fuardaki de en gözde araba olmaya hak kazandık. Bizler de Altay VIP olarak Türkiye'de bir ilke imza attığımız için oldukça mutluyuz. Ve sizlere Maybach Sprinter dönüşümünü ilerleyen videolarda detaylı şekilde anlatacağım. Ve unutmayın ki lüks artık bir tık uzağınızda. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.